Sevgiler değerli arkadaşlar, değerli futbol severler. Birçoğunuza iyi akşamlar, birçoğunuza iyi günler. Galatasaray Göztepe karşılaşmasının yorumlarıyla karşınızdayım. Sabah mesai erken başladı. Önce Hatay Fenerbahçe maçını takip ettim. Zaman zaman Başakşehir maçına baktım. Rize Spor maçına. Ve arkasından Galatasaray maçıyla günü, futbol dolu günü bitirdim. Tabii başka maçlar var, Avrupa maçları falan var ama bizim için bu maçlar önemli. Sizlere anlatma adına Galatasaray galibiyete rağmen çok umut vermiyor diyelim. Çok düşündürücü şeyler var. Bir türlü düzelmeyen şeyler var. Kurulan bir kadro var tabii. Vaat edilen hayaller var gelecek adına diye. Ama açık söylemekte fayda var. Tabii ki hiçbir oyuncuya kötü diyemeyiz. Yani çok ciddi rakamlar verildi. Galatasaray Kulübü'nün dünya üzerinde bilinen yüzü böyle bir şeyi yapmaya yeterli mi? Çünkü dünyada da mesela bakıyorsunuz, yıldız oyuncularını kaybedip ki Real Madrid bunu biraz daha dengeli yaptı. Barcelona çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bir şey kurulurken bu sıkıntıları yaşayacaksınız. Ama Türkiye, Türkiye şartları, Galatasaray, yarış, şampiyonluk yarışı ve Avrupa felsefesi, Türk olmayan takımları yenmek, Avrupa'da başarılı olmak denince nasıl bir dönemde yaptığı da düşünülürse ki doğru tarafları var mutlaka. Çok ciddi ekonomik darlık var. Bu açıdan yeni kurulan kadronun satmak isteyip satamadığınız oyuncularla beraber uyumunu çok çok iyi bulmuyorum ben. Çok ciddi bir demoralizasyon var. Yani bilhassa Feghouli'de, Diagne'de ciddi rakamlar alıyorlar. Bu kadronun içerisinde de onlardan bir tecrübe bekleniyor. Ama ne yapsanız olmuyor. Bugün Kayseri maçı 3 günde, 4 günde bir maç oynandığı için bir de Perşembe günü Marsilya deplasmanına gidecek Galatasaray. Önündeki maçı kazanmak tabii ki. İlk etap Göztepe maçını kazanmak. Çünkü aksi bir sonuçta bir puan kaybında çok ciddi sıkıntıların olacağı bir karşılaşmayı kazanmak güzel. Bu açıdan birçok şeyin üstünü örtebilir. Ama galibiyet yanıltmasın başlığıyla çıkmamın sebebi bu. Lazio maçındaki kaleci hatası Galatasaray'ın çok net pozisyonu yok. Evet, hırslı Lazio maç öncesi çok ciddi anıldı ve oyuncuların motivasyonu için önemliydi. Kalecinin hatasıyla kazanılan bir karşılaşma. O maçın ardından yaptığım yayında yanıltmasın kelimem. Ardından gelen mağlubiyetler, Alanya ve Kayseri mağlubiyetleri.
Yine aynı şeyleri <clears throat> söylemek istediğim bir durumla karşı karşıyayız. Kayseri maçındaki 3-0'lık mağlubiyetten sonra sanki dalga geçer gibi Fatih Terim yani 10 tane pozisyondan bahsetti. Atamazsanız işte atarlar duygusuyla konuştu. Taraftarların tabii buna isyanı vardı. Bir o kadar da beğenmedikleri, performanslarını beğenmedikleri oyunculara biliyorsunuz Alanya maçında ıslıkla protesto ettiler. Gireni çıkanı. Belki de bunların birçoğu Fatih Terim'eydi. Öyle söyleyelim. Çünkü bu kadroyu o kurdu ki bundan önceki kadrolar da dahil. İyiyi, yani iyi tutan güzel bir şeyi almasını çok iyi biliyor. Ama yaşanan bir talihsiz durumda da yaptığı hamlelerle çok ciddi hedef gösteriyor oyuncuları Fatih Terim. Bugün de Luyindama ve Feghouli ilk yarı performansları 1-0 girdi. Hemen ani bir oyuncu değişikliği ki defans bölgesinde Luyindama'yı aldı. Onun yerine Alparslan'ı koydu. Şimdi 2-1 kazanılan bir maçtan sonra değişiklikler tuttu demek doğru olmaz. Çünkü Galatasaray seyircisiyle kazandı bugün. Yani seyircisinin motivasyonu, bu maçın kazanmak zorunluluğu, bu oyunculara belki scout ekibinin, Fatih Terim'in anlatamadığını az sayıda diyeceğim salgın dönemine işaret ederek, çünkü bu stat mutlaka ki dolar, bütün statlarda iyi oynayan takımlar için bu kural geçerlidir. Seyircinin motivasyonu oyuncuları biraz itti. Böyle yalandan bir coşku oldu. Bir de buna kalecinin hatası İrfan Can'ın, ki Galatasaray'la anılan bir kaleci. Çok yorumlar geliyor. Hani acaba işte falan İrfan Can, öyle bir şey olmaz. Sadece şu olur. Galatasaray stadına çıkıyorsunuz. Sizi isteyen bir takım var. Genç bir kalecisiniz. Haliyle gergin olabilirsiniz. Zaten çok iyi beni takip edenler bilir. Kendisiyle ilgili daha önce yapmış olduğum yayınlarda sert bir kaleci, genç bir kaleci, çok coşkulu, çok arzulu, çok koşan bir kaleci. Yani her pozisyona müdahale etmeye çalışan bir kaleci. Bunun dezavantajları da var, avantajları da var tabii. Çok imkansız topları da çıkarabilir bu tip kaleciler. Bu tip saçma goller de yiyebilir. Onu da ifade edelim. Öyle bir şeye mahal vermeme adına söylüyorum. Bazıları diyor ki 1-0'dan 2-1 yendi. İşte iddia oranları, ilk yarı, ikinci yarı gibi falan. Yani bunları ben bir yorumcu olarak ve bu tip şeylerle hiç işi olmamış biri olarak değerlendirmek istemem. Ama yorumlar bu şekilde geliyor genel manada. Morutan'ın golünü çok beğendim. Yani bunu daha önce geldiği zamanki veya gelmeden önceki konuşulmaya başladığı zamanki videolarından Hemen hemen buna benzer golleri var. Bunları çok yapan bir oyuncu. Dengeli geldi, içe aldı. Tekrar hemen çok çabuk bir şekilde bir daha içe aldı. Ve uzak köşeyi gösterip yakın köşeye kalecinin defans oyuncularının bacak arasından ki bana göre bilinçli bir şekilde harika bir gol attı ve bu golle Galatasaray 2-1 kazandı. Pozisyon zenginliği var mıydı Galatasaray adına? Yoktu. Yani forvetler için hakikaten zor bir süreç. Yani Sacha Boey yok, Yedlin oynuyor kanat beki. Önünde oynayan oyuncu Morutan sol ayaklı bir oyuncu. Sağ ayağını da kullanıyor ama bir kanat oyuncusu gibi değil. Diğer tarafta Kerem çok ciddi bir düşüş içerisinde. Fiziki olarak değil. Ne yaptığını bilmez bir telaş içerisinde. Yani Galatasaray oyuncularının, bilhassa kanat oyuncularının biraz daha bilinçli oynaması gerektiğini ben düşünüyorum. Yani forveti kullanma anlamında veya forvete pozisyon hazırlama anlamında kurulu bir setup'ı yok. Yani bir organizasyonu yok Galatasaray'ın. Evet, Feghouli kötü oynuyor. Dediğim gibi davranış biçimi, ama davranış biçimi ne olursa olsun profesyonel duygu onu bu tip maçlara daha hazır olmasını gerektirir. Maalesef böyle bir Feghouli seyretmiyoruz. Açıkçası her ne kadar Babel'e kızsanız da Babel'i bile arayacağınız maçlar oynanıyor. Bir tarafta golde belki Muslera pozisyonu çıkarabilirdi Galatasaray'ın yediği golde. Ama ceza sahası dışında elle bir müdahalenin, ki bir refleks bu. Yanlış çıkma mı desek, o refleksten dolayı eğer gol olmasa kırmızı kart görecek ve ondan sonraki dakikalar daha da kabus hale gelecek. Zaten normal şartlarda rakiple artık dişe diş oynamaya kendini adamış bir takım görüyoruz. Sadece motivasyonla. Kalite üreten bir takım yok. Yani Galatasaray takımı kalite üretemiyor. Genç oyuncuların en büyük sorunu budur. Oluşana kadar bu sıkıntı çıkar ama bu oyuncular o kaliteyi ileride de sağlayamazlar Fatih Terim'de. Yani kadro kuruluş biçimi bana göre çok yanlış. Evet, geleceğe ait oyuncular alındı ama yani içinde şampiyonluğa gidecek, bu havayı soluyabilecek ve zaman zaman kendini frenleyebilecek, takımı frenleyebilecek bir lider lazım. Fatih Terim kenardaki lider olarak da bunu yapamıyor. Mimikleri çok kötü. Yani Kerem'in karşı karşıya demeyelim, rakiple beraber koşuşunda kaçırdığı da demeyelim. Vuruşta o netlikte bir vuruş yapamadı. Dönen topa vuruş oldu, kaçtı. Kaçan pozisyon olarak sadece bunu söyleyebiliriz. Evet, böyle bir seyircinin itmesiyle bir baskı gibi gözüktüğü anlar var. Ama kalite üretilmeyen bir maçtan, sakinlik üretilmeyen bir maçtan o pozisyonları sakince değerlendirmesini bekleyemezsiniz kimsenin ki forvetlere bu manada pozisyon hazırlanmıyor. Yani forvet pozisyonu hazırlamaya çalışıyor Halil. Buna da fizik gücü çok fazla yeterli değil. Üst üste maçlarda yeterli değil. Haliyle eksik kalıyor. Hani bugünkü karşılaşmayı Tek forvetle değil de daha önce söylemiştim. 4-4-1-1 gibi düşünseydi Galatasaray. Ama buna uygun kanat oyuncularının bu kalitesi ve fiziki yetersizliği düşünüldüğünde de bunun da zor olduğunu görüyoruz. Yani nasıl olmalı ki? Şimdi Muslera bir hata yaptı bana göre. Gol oldu Allah'tan. 2-1'e döndürdüğünüz 11 kişiyle, seyircinin itmesiyle. Seyirci kazandıracaksa ki geçtiğimiz yıllarda da Fatih Terimli dönemleri ki Fatih Terim kimse kötü antrenör diyemez mutlaka ki Galatasaray seyircisinin bu bütünlüğüyle kazanmış. Tabii ki bu çok büyük bir etken. Ama size kalan üretmeniz gereken kaliteyle ilgili ne oluyor Galatasaray'da? Son 3, 4, 5 yılda şampiyon olan yıllar da dahil. Yani bu seyirci çok daha fazlasını hak ediyor. Yani 28 milyon euro verip hiçbir girdisi olmayan, bu kadar borcun üstüne bir de böyle bir yapılanmaya yine borçla giren bir takım oyuncu satışlarından gelecek paraya bağlamış geleceğini. Ama bunu yapabilmek için de bu oyuncuların piyasalarda iyi oynaması lazım. Bu fiziklerle ancak Popescu'nun, Becali'nin satış yetenekleriyle Galatasaray çok kazanmadan belki kurtarabileceği bir sürece girer. Şimdi ligdeki diğer takımların, bazı büyük takımların kaliteli oyuncularına bakınca mukayese ettiğinizde evet belki derbilerde bu mücadele anlamında Lazio maçındaki performansı bulabilirsiniz. Bunun değeri ve önemi anlatıldığında. Ama ofansif anlamda bir Anadolu takımıyla kafa kafaya oynayan bir takım haline geldi Galatasaray. Yenilen, zor yenen, işte kaleci hatasıyla fazla pozisyon bulmadan ama bu tabloyu size seyrettiğiniz, gördüğünüz tabloyu çok pozisyona girmiş gibi anlatan bir hoca. Oyun planı ne Galatasaray'ın? Ben soruyorum. Ben bir oyun planı göremiyorum. Yani bir telaş. Hani patinaj yapan, yani çamura saplanmış patinaj yapan bir takım. Çıkarsa o anda bir şey yapan bir takım görüntüsü veriyor bana. Taraftarların yorumlarından da bunu anlıyorum ama önce kendi yorumlarımı yapıp arkasından sizlerin yorumlarına bakıp yayını bitireceğim. 2-1'lik galibiyet, evet, ligden kopmama. Beşiktaş biliyorsunuz mağlup oldu zirvede. Fenerbahçe maç fazlasıyla liderliğe yükseldi ki bana göre Hatay maçını da seyrettim. Çok iyi oynadı. Mukayese edeceğiniz, şampiyonluk yarışında mukayese edeceğiniz takımlarla alakalı söylüyorum. Trabzon kaliteli 5-6 tane hücum üretkenliği olan oyuncusu var. Beşiktaş'ın hakeza öyle sakatlıkları olmasa hani her an sonuca gidebilecek oyuncuları. Sizin neyiniz ve kiminiz var? 3 tane forvetiniz var ama 3 tane forvete göre bir sisteminiz yok.
Pas oyunu, geriye pas. Marcao'yu tabii ki acil arıyor. Biraz daha ileriye çıkacaksanız, ilk yenilen goldeki hatayı da anlatayım size. Biraz daha ileri çıkacaksanız tedbirli olmak zorundasınız. Yani pası bir forvet oyuncusuna atmaya müsait andaysa rakip oyuncu, defans böyle pozisyon almaz. İşte bir Marcao oynuyor Nelson, Luyindama oynuyor, bir Alparslan oynuyor Kayseri'de. Şimdi en tehlikeli, en önemli bölgenizde bu uyumsuzluk. Şimdi Yedlin sahada oynuyor. Biliyor ki Sacha Boey iyileştiğinde orada oynamayacak. Anholt evet tecrübeli bir oyuncu. Hücuma mı gideyim? Defansif işte bu iki tane stoperin uyumsuzluğundan doğan açığı mı kapatayım? Tek ön libero oynadı bugün Galatasaray Berkan'la. O da sadece koşu tarafında var oyunun. Hani alanı kapatayım, geriye koşayım Cicaldau ile beraber zaman zaman. Cicaldau ileri mi gitsin, geri mi gelsin? İşte ters bir kanada atılan Morutan topu boş yakaladığınız ki Göztepe, Kayseri veya oynadığınız Alanyaspor takımları Galatasaray'ın benim anlattığım bu formattaki takıma karşı ciddi bir güven içinde çıkıyorlar. Galatasaray'ın tek avantajı bu takımların kapanmayıp bu güven içinde Galatasaray'a saldırması. Buradan bir şey üretebilirseniz bunu üretmeye sağlayacaksınız yani. Veya bunu üretmeyi deneyeceksiniz. Ben ilk defa Galatasaray'ı sezon başlangıç kurulan kadro dönem itibariyle ilk defa bu kadar kötü görüyorum. Evet, kötü sezonları oldu, kötü maçları oldu, şampiyon olduğu maçlarda, senelerde 5 tane maçtan fazla iyi oynadığını hatırlamıyorum. Çok söyledim ben bunu. Ama bunları söylerken biriyle sorunun var, işte buna söylüyorsun falan diyorsunuz ama iş işten geçiyor. Ben açık söyleyeyim, benim duyduğumu, yönetimin rahatsızlığını, Fatih Terim'den şikayet edildiğini açık söyleyeyim. Yani bu sürecin bundan sonraki ayağı nasıl olur ama Burak Elmas'ın veya yönetimin Roman oyuncular alınmışken, böyle bir pazara gidilirken ileriki günlerde Hacı ile anlaşma şansı olabilir. Fatih Terim bırakabilir. Eğer böyle giderse. Yani Fatih Terim Kayseri maçından sonra bir umut dağıtarak harika bir takım geliyor, iyi yoldayız gibi sözler söyledi ama bana çok iyi yolda gibi gelmiyor. İyi oyuncular yok mu? Galatasaray'ın seyircisi, atmosferi, camiasının büyüklüğü oyuncuları motive eder mi? Eder. Bunlar için Fatih Terim'e ihtiyaç yok ki. Futbolun gerçeklerine ihtiyaç var. Planlamanın bir sonraki senenin planlaması o sene oynanırken yapılmalı ama siz sezona nasıl başlıyorsunuz? Nasıl bir camia, nasıl bir kulüp bu? Buna nasıl müsaade ediliyor? İşte başkan tiplemesinden. Fatih Terim diyaloğundan.
Veya Türkiye'nin bugüne baktığınızda genel şartlarından. Yani taşıma suyla değirmen dönmez. İşte çok çabuk tüketirsiniz, oyuncuları çok çabuk tüketirsiniz. Hep Fatih Terim kendi kariyerine göre oyuncu değişikliği, kendi kariyerine göre karakter ve saha kenarı hareketleri. Aman benim kariyerime zarar gelmesin, bu işlerden ben bir şekilde sıyrılayım, işte hatayı birilerinin üzerine atayım duygusuyla hareket etmeye başladı ki en büyük tehlike çanı burada. Bu çalıyor. Hakikaten kötü oynuyor Galatasaray. Yani bugün Göztepe değil de biraz daha üst sıra takımlarından biriyle oynasa ki Göztepe sezona kötü başladı. Açık söylemekte fayda var. Bir Galatasaraylı olarak uyarmakta, erken uyarmakta ısrar ediyorum. Biraz sorularınıza bakacağım. Hani bu format değişikliği, Asunçao Kayseri maçında çok iyi oynadı genç. İşte onu konuşup 3-0'ı unutturmak. Veya Hikmet Karaman çok konuştu, işte Hikmet Karaman anlatmıştır falan diyerek 3-0 kazanmış adam Galatasaray'a karşı yani. Müsaade edin konuşsun. Ben Fatih Terim'in açıklamalarına bakayım bir. Onu çünkü merak ediyorum.
Galip geldiği için çok mutluyum. Galip geldiğimiz için. Çünkü hak ettiğimiz 3 puanları alamadık. Bugün hak ettiğimiz 3 puanı zor da olsa aldık.
Evet.
Oyunun baştan sona kontrol altında tuttuk diyebilirim.
Siz duyuyor musunuz bilmiyorum.
İkinci yarı Göztepe'nin bizden fazla topla oynadığı bölümde de bayağı pozisyona girdik. Kaleyi tutan tek şut da bize bir tane var. O da gol oldu zaten. Bizim kendi hatamızdan. O da iyi ki gol oldu. Yoksa Muslera kırmızı kart görebilirdi. Olmasaydı. Ama oyuna başlayan, anlayışını ortaya koyan, pozisyon bulan, hatta boş kalelere de kaçıran bir Galatasaray kendi hatasıydı.
Duyabiliyor musunuz Fatih Terim'in sesini arkadaşlar duyuyoruz demişsiniz.
Geriye düştü. İkinci yarı ilk yarıdan yaptığımız presi daha fazlasını, baskıyı kurduk. O baskı içerisinde biz de rakip kalecinin hatalı bir golüyle beraberliği yakaladık. Arkasından Morutan'ın güzel bir golü vardı. Oradan sonra da o kadar gereksiz veya rakibin aklında dahi olmayan goller yiyip puan kaybetti ki.
Evet.
Gerisine gerek yok zaten. İlk söylediği yani biraz şeyi şirazeden çıkmış yani. Genel güvensiz bir yüz ifadesi var anlatım dilinde. Şöyle bir ifade kullandı. Ondan sonrasını dinlemek istemedim zaten. Daha önce hak ettiğimiz 3 puanları alamadık. Bugün hak ettiğimiz bir 3 puanı aldık dedi. Tabii ki yani kazanılmış bir maç. Rakip bana göre, bundan önce oynanan rakiplere göre zayıf bir rakip bana göre. Belki ileride düzelebilir. Hak ettiğimiz 3 puanları alamadık dediği maçlarda da Galatasaray'la ilgili yorumlarım açık kanallarımda seyredebilirsiniz. Bu maçta da baskıyı kurduk derken 1-0 önde giren bir takımın Halil gibi, Ndiaye gibi birçok süratli oyuncusu varken kalecinin hatasıyla bu coşkunun, bu baskının tabii gelmesi çok farklı. Sadece ilk yarıda Halil'in bir pozisyonu var. Hani çok fazla pozisyona girmedi dediğimiz bir maçın kırılma noktası olabilir miydi? Ama bu oyunu gördükten sonra Galatasaray için bir kırılma noktası yok. Öyle söyleyeyim. Yani bir güvensizlik, bir telaş var. Başta da söylediğim gibi. Halil'in orada topu Feghouli'ye vermemesi, hani bencilliğinin bir tanımı var. Bencil bir oyuncu değil Halil. Yani bildiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla bugüne kadar. Ya zaten ben çok çok zor pozisyona giriyorum. Bana pozisyon hazırlayan bir takımda oynamıyorum. Yakaladığım, hani içine düştüğüm bu durumdan ben bunu kendim atmalıyım. Çünkü eleştirilecek olan benim. Gol atmadığım zaman. Falcao'nun yaşadığı problem ama Falcao biraz daha kaliteye hakim oyuncularla oynadı. Falcao bugün 3. golünü attı. 2-1'di en son. Şu anda devam ediyordur. Ne oldu bilmiyorum. Yani bir sistemi, bir takımı anlatırken santrafora göre veya santrafora göre hazırlanmış bir mekanizmaya ihtiyaç var. Ama derme çatma. Yani Kerem'in her topta içeriye girme telaşı, 5. viteste adamın üstüne gitmesi. Her topu kaybetmeye aday. Yani kendini kontrol eden bir yapısı yok. Hani Morutan nasıl attığı golde gitti, çekti, bir daha çekti. Bu özelliği var. O zaman bunlara göre bir şey yapmak lazım. Hep aynı yerde çakılı kalmamak lazım. Hani Fenerbahçe'nin bugün Hatay karşılaşmasında olduğu gibi, yani ileri üçlüsüne baktığınız zaman 3-4-3 gibi oynuyor Fenerbahçe. Öyle söyleyelim. Devamlı hareketliler. İşte Rossi'si, Valencia'sı, yani her yere girip çıkıyorlar. Bu defansları çok zor durumda bırakan bir anlayış. Ama siz kalıpsal olarak sisteminizde sadece kendi alanınızı kullanmaya çalışırsanız bunun önlemi çok kolay alınır. Fizik güç hiçbir forvetin buna yetmez. Sizin artık Hakan Şükür'ünüz yok. Böyle fedakar oynayan bir oyuncunuz yok.
Olamaz. Elmander gibi bir oyuncunuz yok. Ha, Elmander çok koşuyordu. Ha, o bir o kadar gol attım. Hayır, çok iyi niyetliydi. Ben o kadar koşup sonra pozisyona gelen bir oyuncuydum. Çok kaçırıyordum belki ama çok attım. Şimdi çok kaçıranınız var mı? Bırakın gol atanınızı. Böyle bir oyun anlayışınız var mı? Senelerdir. O dönemin takımı Fatih Terim, madem öyle o kurdu, her şeyi o yaptı, kursun tekrar. Neden Tudor'dan kalan takımı, Mancini'den kalan takımları şampiyon oluyor seyircinin itmesiyle, Türkiye Ligi'ndeki işe şartlara bakıldığında? Neden takım kuramıyorlar? Bu kadar mı zor? Harcanan paralara, bu seneye değil, ondan önceki senelere bakın. Büyük maaşlı oyunculara. Bunları ben almadım yani. Sonra yönetimler kılı kırk yarsında para bulsun. Mevcut rejimin eline düşsün, bankalarına düşsün. O borçları öderken bilmem ne derken yapılanalım. İçlerinde ya bir an evvel şu rejim, şu şey bitsin de işimize bakalım, aflar gelsin. Türkiye böyle olacak yani. Siz her geçen gün dipsiz bir kuyuya yuvarlanacaksınız. Yani benim söylemek istediklerim bu. Sorulara biraz bakalım. Kral bu sene Fenerbahçe şampiyon. Yani bugün için çok erken belki ama bugün Hatay'da gerçekten 6-7 tane çok net pozisyon kaçırdı Fenerbahçe. Ama Hatay'ın da belki de bir kırılma noktası olabilecek bir pozisyonda kimin çok net bir şekilde yani eliyle uzaklaştırdığı bir topun penaltı verilmediğini de söyleyebiliriz. Onu da söyleyelim ama Fenerbahçe'nin oyun anlayışı bugün Hatay'da, Hatay'a karşı bana göre çok iyiydi. Çok diri gördüm yani. Kim diye bir oyuncu alınmış bana göre Türkiye Ligi'ndeki sakinliğiyle ve inanılmaz yani belki cüsseli biri gibi gözüküyor ama inanılmaz sezileri güçlü. Bugün Novak'la oynadılar. Novak ve Szalai, zaten Szalai defanstaki büyük fedakar oyuncu. Üçlü ama iki tane Ferdi ve Muhammed sağ tarafta o 3-5-2 gibi, 3-5-1-1 gibi düşündüğünüzde veya 3-4-3 gibi düşündüğünüzde ancak o öylesine iki oyuncudan bu performansla bunu süspanse edebilirsiniz. Öyle deniyor Pereira. O açıdan Serdar Dursun iyileşti. Top tutan ki iki tane çok net pozisyon kaçırdı. Biri boş kaleye direkten, bir tanesi de vurdu, kaleci çok iyi çıkardı. Yani oraya akabiliyorlar. Oraya bir koordineli bir şekilde gelebiliyorlar. Her geçen gün artan bir grafik var. Evet, Okan abi konuyla alakalı yok ama seni çok seviyorum Hakan abi. Teşekkür ederim. Türk futbolu düşmüş. Aynen öyle.
Tamam, Galatasaray sadece kazandı. Bana göre öyle çok iyi bir sinyal vermedi Marsilya maçı öncesi. Ama Marsilya maçı öncesi Lazio'dan alınan, kaleci hatasıyla alınan 3 puanın bir rahatlığı var. Oyun anlayışının Lazio maçında gibi olacağını düşünüyorum. Avrupa piyasası mutlaka oyuncular daha disiplinde oynayacaktır. Çok eksik yok. Bu açıdan düşündüğünüzde rakibin de böyle bakacağını düşünüyorum. Zor bir deplasman ama 3 puanınız var. Tabii ki kazanmak, berabere kalmak, puan almak bundan sonraki maçlar için çok önemli. Kaybetmemek çok önemli. Kaybederseniz de herhangi bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Çünkü grupta çok puan kayıpları ki sizden önceki maç 1-1 bitti. O da bir avantajınızdı. 3-0, 1-0 kazanırken, 3 puan alırken rakibin berabere kalması. O maçı da ayrı değerlendiririz. Bir yayın yaparız sizlerle beraber. Marsilya, Cengiz Ünder deplasmana gidiyorsunuz. Müthiş bir seyirci önünde. Dinamik, atletik bir takıma karşı oynayacak Galatasaray. Bakalım. Umarım Fenerbahçe içeride Olympiakos'la oynayacak. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi maçı var ki Ajax maçı çok zor. Bu maçlar öncesi bir yayın yaparız. Sizlerle konuşuruz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Beğenilerinizi ve bu kanaldaki katıl butonuyla desteklerinizi bana iletirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.